Evet arkadaşlar, bugünkü üçüncü dersimizde şimdi coğrafi keşifleri bitirdik. Yeni bir konuya geçeceğiz. Rönesans. Bakın Milli Eğitim'de yine güzel bir tablo var. Temin size anlatmaya çalıştığım tablonun bir başka versiyonu. Biliyorsunuz temin Haç seferlerinden bahsettik. Haç seferlerinde Avrupa barut, pusula ve kağıt matbaayı kullanmıştı. Bu pusulayla beraber arkadaşlar gidip coğrafi keşifleri gerçekleştirdi. Coğrafi keşiflerden sonra ateşli silahlarla beraber derebeylik sisteminin yıkılmasına sebep oldu. Aynı zamanda coğrafi keşiflerden sonra dünyayı dolaştılar. Etkileşim hızlandı. Siyasi, ekonomik ve kültürel gelişmeler yaşandı coğrafi keşiflerde, biraz önce söyledik. Tabii bu coğrafi keşiflerdeki gelişen bilimsel, kültürel, siyasi, ekonomik koşullar aslında bilimin de gelişmesine etken oldu ve bu da Avrupa'da, İtalya'da başlayan Rönesans'ın doğmasında etkili oldu. Rönesans kelime anlamıyla yeniden doğuş demek. Yeniden doğan şey ne? Antik Yunan bilgi birikiminin yeniden doğuşu. Antik Yunan'ı biz çevirmiştik arkadaşlar. Aristo, Eflatun, Sokrates'in eserlerini. Bizim Arapçaya çevirdiğimiz, Arapça olarak değerlendirdiğimiz, yorumladığımız Arapça ve Farsça eserlerimizi aldılar. Tekrar kendi dillerine çevirdiler. Aristo, Eflatun, Sokrates'i araştırdılar ve onların bilgi birikimine hayran kaldılar. Antik Yunan bilgi birikimi, özgür düşüncesi yeniden doğdu Avrupa'da. İtalya'da başlayan bu sürece de Rönesans ismi verildi diyebiliriz. Peki coğrafi keşifler külliyen bizim için, Türk İslam dünyası için olumsuzdu. Avrupalılar dünya görüşü değişti, kilise baskısı kırıldı, skolastik düşünce darbe yedi, bilim, kültür, sanat faaliyetleri için ekonomik ve kültürel yapı oluştu ve kısacası coğrafi keşiflerden sonra ticaret yollarının yön değiştirmesi Avrupa'yı zenginliğe, Amerika'nın da bulunmasıyla zenginliğe götürürken bizim ise ekonomik gelirlerimizin azalmasına ve <clears throat> ülkemizde etkin bir enflasyonun başlamasına sebep oldu. O zaman ikinci konumuz bugün Rönesans'tı ve Rönesans'la ilgili görüşmelerimize, konuşmalarımıza başlayalım. Arkadaşlar Rönesans kelime anlamı yeniden doğuştur. Yeniden doğan şey ne? Antik Yunan bilgi birikiminin yeniden doğuşudur. Ne zaman gerçekleşti peki Rönesans? 15 ve 16. yüzyıllarda Avrupa'da başlayan bilim, kültür, sanat, teknik alandaki gelişmelere arkadaşlar Rönesans dediler. Hatta Rönesans'la ilgili şunu da söyleyelim. Arkadaşlar Rönesans yeniden doğuşun göstergesi olduğu gibi özgür düşüncenin de göstergesiydi. Kilise etkisinin azalması, skolastik düşüncesinin etkisinin kırılmasıydı ve Rönesans'la beraber Avrupa gerçekten hızlı bir gelişme sürecine girdi. Peki İspanya'da ve Portekiz'de başlayan coğrafi keşifleri anlatmıştık. Peki şimdi Rönesans'ın nerede başladığı önemli. Rönesans arkadaşlar İtalya'da başladı. Özellikle coğrafi keşiflere sebep olan teknik gelişme pusulaydı ama Rönesans'a sebep olan teknik gelişme kağıt ve matbaa oldu diyebiliriz. Kağıt ve matbaa sayesinde Eserleri, kitapları çok rahat bir şekilde çevirdiler. Daha ucuz bir şekilde mal edebildiler ve bundan sonra sadece soylular değil, Avrupa'nın zenginleşmesiyle beraber herkes bilimsel eserlere, kitaplara ulaşabildi ve böylelikle okuma yazma oranının da arttığı, insanların kültür seviyesinin arttığı bir dönem başladı. Özellikle 15. yüzyılın ikinci yarısından 16. yüzyılın sonlarına kadar Rönesans gerçekleşti. Peki Rönesans'ın nedenleri ne? Rönesans'ın en önemli nedeni özellikle matbaayı geliştirmiş olmaları. Haçlı seferlerinden sonra ele geçirdikleri kağıt ve matbaa ve antik Yunan eserlerini anlayınca, fark edince bu kitapları bol bol basıp çevirdiler ve Avrupa'da merak duygusu uyandı, okuma yazma oranı arttı ve bu gelişmeleri destekleyen, bilimi, kültürü, sanatı destekleyen coğrafi keşiflerden sonra büyük bir mesen sınıfı ortaya çıktı. İtalya'da özellikle zengin ticaret sayesinde zenginleşen, bilimi, kültürü, sanatı, sanatçıyı ve bilim adamlarını destekleyen bu sınıfa arkadaşlar mesen sınıfı ismini verdiler ve bu skolastik düşüncenin yıkılışının da yine bir adımı oldu bizim tarihimizde, dünya tarihinde. Peki bu sırada tabii paranın etkisiyle, desteğin etkisiyle çok sayıda yetenekli sanatçı ve bilim insanının yetişmesi, Antik Yunan eserlerini tekrardan çevirip Arapçasından alıp Aristo'nun orijinal eserlerine ulaşmaya çalışmaları özellikle Rönesans'ı başlattı. Peki neden Rönesans İtalya'da? Mesela coğrafi keşifler neden İspanya ve Portekiz? Anlattık. Çünkü bu ülkeler okyanus ülkesiydi. Cesur gemiciler yetiştirmişlerdi. Okyanusa dayanıklı gemiler yapmışlardı. Teknik gelişme özellikle İspanya ve Portekiz'i işaret ediyordu. Peki bu kez neden İtalya diye soracağız. Neden İtalya diye sormamızın sebebi de şu. Her coğrafi keşifler gibi, Rönesans gibi her önemli olayın başladığı bir nokta var ve bu başladığı noktayı arkadaşlar bilmemiz lazım. Neden bu noktada başladığını da açıklamamız lazım. Çünkü tarih neden sonuç ilişkisine dayanan bir bilim. Nedenlerini ve sonuçlarını bilmezsek anlayamayız konularımızı. Peki Rönesans neden İtalya'da? Çok basit. Bir kere bilimsel ve kültürel alanda, sanat alanında gelişme yaşanması için para lazım. Bu sırada İtalya'da Venedik, Ceneviz gibi, Floransa gibi küçük şehir devletleri var ve bunlar ticarette çok etkin. Ticarette çok etkin oldukları için paraları var. Paraları olduğu için de bilime, kültüre, sanata arkadaşlar ayıracakları hem zaman hem de para var. Peki bu birincisi. İkincisi, Roma Antik Yunan'ın arkadaşlar üzerine, temellerine kurulmuştu. Tiyatrolar, kolezyumlar, binalar, eserler hala da Roma'da mevcuttu. O zaman Antik Yunan'ın yeniden doğuşu Roma medeniyetinin merkezi olan İtalya'da olmuş olması çok doğal. Ve aynı zamanda Antik Yunan'ın arkadaşlar dili Latinceydi. Latinceyi de zaten İtalyanlar ana dili gibi arkadaşlar biliyorlardı ve eserlerin orijinaline bunlar ulaşabiliyordu. Peki İtalya ticaret sayesinde birçok dünya ülkesiyle etkileşim kuruyor ve oradaki bilimsel gelişmeleri derhal İtalya'ya taşıyabiliyordu. Yani etkileşimin de unsuru var. Demek ki bir bölgede bilimin, kültürün, sanatın gelişmesi için bir, özgür düşünce ki Venedik, Ceneviz gibi devletler küçük devletler olduğu için özgür düşünce var. İki, paraya ihtiyaç var. Parayı da ticaret sayesinde sağlamışlar. Üç, bir kere toplumun altyapısı temeli olması gerekiyor. Zaten İtalya Roma kültürünün devamı. Aynı zamanda Antik Yunan kültürüne göre kurulmuş Roma İmparatorluğu. Onun temelini almış. Sonuçta Antik Yunan'a ulaşabilecekleri en güzel kaynaklar Roma'da. Papa'nın burada bulunması da yine bir etken oldu arkadaşlar Rönesans'ın başlamasında. Belki Rönesans'ı engellemeye çalıştılar ama bilmeden herkes İtalya'ya Papa'yı ziyarete geldiğinde Rönesans'a bir katkıda bulundu. Rönesans'tan elde ettiği bilgileri alıp kendi ülkesine götürdü. Aslında Papa bilmeden Avrupa'da Rönesans'ın yayılmasında etkili olan bir kilise oldu. Hani bugünkü haç gibi düşünün. Dünyanın birçok ülkesinden Müslüman şeye gidiyor, Suudi Arabistan'a. Orada karşılaşıyorlar, etkileşim yaşıyorlar. <clears throat> Eğer biz bilimde gelişmiş olmuş olsaydık o haç yollarında, haç toplantılarında arkadaşlar birbirlerine insanlar kültürel değerlerini aktarmış olacak ve böylelikle bütün Müslüman ülkelere bu değerler yayılacaktı. Tabii bugün biz ileri olmadığımız için birbirimize yayacağımız dinden başka zaten hepimiz de biliyoruz onu. Dinden başka pek bir şeyimiz yok. Ama Avrupa'da özellikle Papa, özellikle arkadaşlar onu ziyarete gelen insanlara kendisi istemese de bulunduğu coğrafyadan dolayı Rönesans'tan haberdar olma ve ülkelerine taşıma fırsatı verdiği Katolik Kilisesi ya da Papa diyebiliriz. Peki şimdi bizim bu Rönesans sanatçılarını bilmemiz lazım arkadaşlar. Rönesans sanatçılarını şöyle buradan bir haritada gösterelim. Kimler var Rönesans sanatçıları? Arkadaşlar sizin daha kolay hatırlayabilmeniz için bilmiyorum bu çizgi filmi seyrettiniz mi? Daha sonra filmleri de çevrildi. Ninja Kaplumbağalar. Ninja Kaplumbağaların isimleri neydi? Michelangelo, Donatello, Raphael arkadaşlar ve Leonardo. Peki bu Ninja Kaplumbağalarına arkadaşlar neden bu isimler verilmiş ve Ninja Kaplumbağaları neden pizza yiyor? Aklımızda hiç düşündünüz mü bunu? Niye bu kaplumbağalar pizza yiyorlar? Neden bunların isimleri böyle? Bu isimleri vermişler. Biliyorsunuz ki pizza İtalyan kültürünün yemeği. Peki ikincisi bu Michelangelo, Donatello, Raphael ve Leonardo ise Rönesans'ın dört büyük sanatçısı. Mesela Michelangelo arkadaşlar heykel, Donatello heykel mimar aynı şekilde. Raphael dediğimizde yine ressam, heykel, mimar. Peki Leonardo da Vinci biliyorsunuz ki yine teknik çizimleri olan bir mimarlık yönü de bulunan önemli bir ressam.
Peki mesela örnek veriyoruz arkadaşlar. Leonardo da Vinci'nin şu aşağıda gördüğünüz Mona Lisa tablosunu sorabilir. Bu Mona Lisa tablosu ki en meşhur tablolarından bir tanesi kime aittir diye bir genel kültür sorusu sorabilir. Leonardo da Vinci. Arkadaşlar bize bunların dışında şu 4 tane Ninja Kaplumbağa'ya verilen isimin dışında bir de bizim Bellini'yi bilmemiz lazım. Bellini biliyorsunuz Avrupa'da da önemli bir sanatçı ama bizim için daha önemli çünkü Bellini Fatih'in portresini çizen ilk kişi olarak anlatmıştık. Leonardo da Vinci ise Mona Lisa tablosuyla ve bir de arkadaşlar Son Akşam Yemeği diye İsa'nın Son Akşam Yemeği, İsa ve havarilerini çizdiği bir tablosu var. Aklımızda bulunsun. Son Akşam Yemeği tablosuyla Mona Lisa tablosu Leonardo da Vinci'nin. Michelangelo, Donatello ve Raphael'in de heykeltıraşlık, mimarlık ve arkadaşlar resimde etkili olan Rönesans sanatçıları olduğunu bileceğiz. Bakın burada Ninja Kaplumbağaları hatırlarsanız işimiz kolaylaşır. Peki sonuçlarını söyleyeceğiz ama bazı adamlardan bahsedeceğiz arkadaşlar şimdi. Leonardo da Vinci, La Cena, son yemek, Mona Lisa. Michelangelo, Davut heykeli, Musa heykeli, Sistine Şapeli tavan resimleri, Sistine Şapeli duvar freskleri, Aziz Peter Kilisesi'nin yapımı. Mesela Raffaello, Havva'nın yaratılışı, Trinite, taç giymek, Kutsal Bakire'nin evlenmesi, Meryem Ana ve Atina Okulu gibi arkadaşlar eserleri var. Bunların bazıları heykeltıraşlık, bazılarında da işte ressamlık olduğunu söyleyebiliriz. Mimari eserler de bunlara dahil. Peki Donatello'ya bakıyoruz arkadaşlar. Donatello yine ünlü bir heykeltıraş, yine İtalya'da. Bu Ninja Kaplumbağalardan bir tanesi. Davut, Yeşu, Aziz Yohanna, Aziz Marcos, Aziz Georgia gibi heykeller yapmış. Peki heykelcilik alanında ve resim alanında ve mimarlık alanında 4 tane adam varmış demek ki İtalya'da Rönesans sanatçısı. Tekrar sayıyorum. Ninja Kaplumbağaların isimlerini bilseniz burada zaten çıkıyor olay. Donatello, Rafael, Michelangelo ve Leonardo olmak üzere. Bu 4 tane büyük sanatçı. Demek ki İtalya'da <clears throat> Rönesans sanatta gerçekleşmiş. Ama İspanya'ya baktığımızda İspanya'da arkadaşlar Rönesans daha çok edebiyatta gerçekleşti. En önemli sanatçıları Cervantes ve Don Quixote eseri. Peki hocam bunlar soru getirebilir mi? Açıkçası beklediğimiz genel kültür sorusu olarak gelebilir. Genel kültür tarihte değil ama genel kültürde soru olarak gelebilir. Mesela bize Leonardo da Vinci'nin tablolarını ya da Cervantes'in Don Quixote adlı eserini sorabilir. Yine başka bir arkadaşlar önemli kişilik var. Erasmus. Hollanda bölgesinde yaşamış. Deliliğe Övgü adlı eseriyle ünlü büyük bir bilimsel insan. Bugün Erasmus programı var biliyorsun. Üniversiteler arası değişme programı. Avrupa'da din baskısının kırılmasında, özgür düşüncenin oluşmasında çok etkili bir adam Erasmus. En önemli eseri Deliliğe Övgüdür. Aklımızda bulunsun. Demek ki Hollanda'da arkadaşlar daha çok bilimde ve düşünce hayatında, İtalya'da sanatta, İspanya'da ise edebiyatta gelişmeler olmuş diyebiliriz. İngiltere'ye baktığımızda İngiltere'de de William Shakespeare'imiz var. Arkadaşlar 38 tane oyunu olan özellikle önemli bir tiyatro yazarı, demek ki İngiltere'de de Rönesans daha çok sanatta gerçekleşmiş. Hangi sanat dalında? Özellikle edebiyatta, yani tiyatro kısmında. Romeo ve Juliet, Troilus, Cressida, Hamlet, Macbeth, ondan sonra Macbeth ya da daha doğrusu Julius Caesar, Kral Lear ve Othello gibi önemli arkadaşlar tiyatro eserleri var. Bunlar bizim için edebi anlamda çok önemli. İngiltere kültürünün en önemli kişiliklerinden bir tanesi. Tekrar söylüyorum. İtalya'da Leonardo, Donatello, arkadaşlar Michelangelo ve Raphael. Bir de bizim portremizi çizen Bellini. Mesela Hollanda'da Erasmus arkadaşlar. İngiltere'de Shakespeare. İspanya'da Cervantes ki eserlerini söyledik. Başka bir de Polonya'da Kopernik var arkadaşlar. Polonya'da onu yazmamışız buraya. Mesela Polonya'da Kopernik'in olduğunu söyleyebiliriz. Kopernik astronomi bilgini. Demek ki Rönesans Kopernik'le beraber Polonya'da bilimde etkili olmuş. İtalya'da sanatta, Almanya'da dinde, mesela Erasmus, Locke, Luther gibi. İngiltere'de arkadaşlar Shakespeare edebiyatta. Fransa'da Montaigne, yani arkadaşlar edebiyatta denemeleriyle ünlü biliyorsunuz. Bu da bize soru getirebilir. Polonya'da da Kopernik dünyanın yuvarlaklığı ve güneş sistemiyle ilgili özellikle astronomi alanında Avrupa'da çığır açan bir kişilik Kopernik, ya demek ki bilimde gelişmiş. Şimdi hocam bize sorular nasıl gelecek? Soruları şöyle getirecek bize. Genel kültür olarak Mona Lisa, Son Akşam Yemeği, ondan sonra Martin Luther, ileride bahsedeceğiz Martin Luther'den reformda. Hamlet, Macbeth, Othello, Lear gibi arkadaşlar sanat eserleriyle ünlü. İngiltere'de Rönesans'ın en önemli sanatçısı Shakespeare'i sorabilir. Denemeler deyip Montaigne'i sorabilir. Arkadaşlar dünyanın yuvarlaklığı, güneş sistemiyle ilgili teorileriyle Polonya'da Rönesans'ın etkili olmasını sağlayan diye Kopernik'i sorabilir. Aklımızda bulunsun. Bunlar arkadaşlar bizim için önemli soru tarzları. Şimdi bu eserleri verdikten sonra reforma geçmeden önce Rönesans'ın sonuçlarını anlatalım. Rönesans'ın sonuçları ile ilgili hemen şunları söyleyeceğiz. Arkadaşlar Rönesans Avrupa'da bilim, kültür, sanat, teknik alanda yaşanan gelişmelere verilen isimdi. Özellikle İtalya'da başladı. Daha sonra birçok ülkeye yayıldı. Tabii bunda dedik ya Papa'nın da etkisi oldu. Papa'yı ziyarete gelen birçok insan buradaki gelişmeleri kendi ülkesine dönüşte bu gelişmeleri taşıdı. Bu gelişmelerin taşınması dünyada özellikle Avrupa kısmında Rönesans'ın yaşanmasında etkili oldu. Zaten Rönesans Avrupa'da yaşandı arkadaşlar. Bize maalesef ki uğramadı diyebiliriz. Peki bu Rönesans sırasında eski eserler, antik Yunan eserleri Arapçadan ya da arkadaşlar işte ne bileyim Farsçadan ve hatta sonra eserlerin orijinali buldular. Yani antik Yunanca'dan, Latinceden bunları aldılar, kendi dillerine çevirdiler. Hatta İncil'i bile kendi dillerine çevirdiler. İncil kendi dillerinde, ulusal dillerinde yayınlanmaya başladı. Tarihte ilk defa İncil'i kendi diline çeviren topluluk arkadaşlar Almanlar. Ve böylelikle Almanya'da reform hareketinin başlamasında da sebep olacak. Martin Luther döneminde kendi dillerinde okudukları İncil'de papazların iddia ettiği, İncil'de var dediği hiçbir şeyi bulamayacaklar. Ve böylelikle bu sefer kiliseyi düzenlemeye kalktıkları reform hareketleri oluşacak diyebiliriz. Peki Rönesans'ın en önemli sonuçlarından bir tanesi düşünen, sorgulayan insan tipi ortaya çıktı. Bundan sonra Orta Çağ'da inanan, sorgulamayan, kilisenin dediklerine uyan, uymadıysa cezalandıran bir insan tipi yerine, cezalandırılan bir insan tipi yerine artık her şeyi bilim, kültür ve sanatla açıklamaya çalışan, anlamaya çalışan, kilisenin dogmalarından uzaklaşmış bir insan tipi oluştu. Tabii bu insan tipi kiliseyi de sorgulamaya başlayacak. Daha çok deney ve gözlem yoluyla sonuca ulaşmaya çalışacak ve pozitif düşünce dediğimiz, yani bilimsel düşünce dediğimiz düşünce ortaya çıkacak. Rönesans'ın etkileri biraz önce de söylemiştik, Avrupa'nın dışına yayılmadı. Avrupa'da gerçekleşti. Peki bize etkisi ne oldu Rönesans'ın? Mesela coğrafi keşifler bize külliyen olumsuzdu. Rönesans ise başladığı yıllarda bizim Fatih dönemine denk geliyor. Fatih dönemine denk geldiği için arkadaşlar biz zaten ileriydik. Kültürel anlamda da, teknolojik anlamda da, silah teknolojisi anlamında da topları ilk defa bizden öğrendiler. Bu kadar büyük surları yıkabilecek topları. Peki ne oldu? İlk başta bizi etkilemedi. Zaten gelişmiştik. Hatta Fatih Sultan Mehmet Rönesans'ı İstanbul'a çekmeye çalıştı. Bellini'yi falan da arkadaşlar çağırdı. Portresini çizdirdi. Sanatsal olarak bizim ilerlediğimiz bir dönemde özellikle mimari anlamda ve diğer sanat dallarımız olsun, hat olsun, tezhip olsun, ondan sonra minyatür olsun, birçok sanat dalında biz de gelişiyorduk. Yani kısacası bizim Avrupa sanatıyla yarışamayacağımız bir düzey yoktu. Sadece bizde heykel ve resim yoktu. O da İslami yasaktan dolayı. Fatih Sultan Mehmet portresini çizdirerek aslında resim ve heykel yasağını da kırmaya çalıştı. Ancak bunu başaramayacak. Çünkü Fatih'ten sonraki devlet adamlarımız ve devlet düzenimiz maalesef ki buna yanaşmayacak ve devlet bir türlü şu İslami resim ve heykel yasağını kıramayacak ve toplumda da bu düzen bugüne kadar devam edecek maalesef ki. Rönesans'tan dediğimiz gibi başladığı yıllarda biz olumsuz etkilenmedik. Zaten ileri olduğumuz için. Ancak Osmanlı Devleti Kanuni döneminde siyasi gücünün etkisiyle kendisini o kadar büyük gördü ki Avrupa'daki tüm gelişmelere kendini kapattı.
Her Osmanlı ile ilişki kurmak isteyen devlet İstanbul'da elçi bulundurmak isterken Osmanlı Devleti tam tersine uluslararası alanda neler oluyor? Avrupa gelişiyor mu? Neler yapıyorlar? Ne çeviriyorlar diye biz gidip bir elçi bile göndermedik. Yani kısacası o büyüklük anlayışımız, o devasa gücümüz bizim gözümüzü kör etti. Küffardan öğrenecek, yani kafirlerden öğrenecek hiçbir şeyimiz yok demeye başladık. İşte arkadaşlar bir milletin çöküşü böyle başladı. Neden? Çünkü eğer siz dünyadaki gelişmeleri takip etmez, <clears throat> onların ilerlemesini anlayamazsanız bir gün bir anladığınızda her şey çok geç olur. İşte biz onların bizi geçtiğini anladığımızda en az 150 yıl geri kalmıştık. Ve bir daha da o 150 yıllık farkı hiç kapatamadığımız gibi hatta bazı dönemler bu fark 200 yıla kadar arkadaşlar çıktı. Bilimsel gelişmişlik hızından bahsediyorum. Peki o gün bugündür Avrupa karşısındaki bilimsel, teknik ve sanat alanındaki geriliğimizi maalesef ki bir daha hiçbir zaman toparlayamadık. Avrupa ile bağlantımızın koptuğu gün Osmanlı Devleti'nin bitiş günüydü. Kendimizi büyük gördüğümüz gün <clears throat> Osmanlı Devleti'nin çöküşünün başladığı arkadaşlar dönemdi. Demek ki Rönesans başladığında bizi olumsuz etkilemedi. Zaten iyiydik ama takip edemememiz yaklaşık 100 yıl içerisinde Avrupa ile aramızdaki seviye farkının teknik, bilimsel ve kültürel alandaki seviye farkının en az 150 yıllık bir ara açtığını göreceğiz diyebiliriz. Şimdi bugün yeni bir konuya geçmeden önce bir bağlantı yapacağım ve yeni konuyu önümüzdeki haftaya bırakacağım. Arkadaşlar, coğrafi keşiflerde kilisenin etkisi kırıldı. Yalanları ortaya çıktı. Zaten daha önce de, önce Haç seferlerinde zaten yalanlar ortaya çıkmıştı. Coğrafi keşiflerde dünyanın yuvarlaklığı kanıtlanınca, yeni medeniyetler, yeni kültürler bulununca, özellikle kilisenin yalanları daha da artınca insanlar coğrafi keşiflerden sonra dinden uzaklaştı. Zaten zenginleşen toplumların klasik bir özelliği vardır. Zenginleşen toplumlar yavaş yavaş dinsel baskıdan kurtulurlar. Klasiktir arkadaşlar. Dünyaya şu an bunun da en güzel kanıtı, bunu kendi görüşüm değil bu. Dünyaya bakın. En fazla din etkisinin ve baskısının olduğu yerler, dinsel tarikat ve cemaatlerin olduğu yerlere baktığımızda hep geri kalmış bölgeler. Hristiyanlarda da öyle. Mesela bakıyorsunuz Katolikliğin en etkin olduğu ülkelere bakıyoruz. Güney Amerika ülkeleri. Güney Amerika ülkelerinin ekonomisini inceliyoruz. Ekonomisi devamlı sorunlu. Yani gelir düzeylerinin çok farklı olduğu, zenginle fakirin inanılmaz uçurumlar yaşadığı ülkelere bakıyoruz. Devamlı sorun yaşayan, devamlı ekonomileri batan Brezilya gibi, Arjantin gibi ülkelere bakıyoruz. İnanılmaz derecede din etkisinin olduğunu görüyoruz. Yani kısacası şöyle bir denklem var. Ekonomik refah ve güç azaldıkça dinsel baskı etki artıyor. İnsanların dine yönelimi artıyor. İslam dünyasına bakmamıza gerek yok herhalde. Hepimiz Müslümanız. Bakıyoruz arkadaşlar, İslam dünyası büyük bir bağnazlık ve büyük bir gerilik içerisinde ve dinin inanılmaz derecede etkili olduğunu ama dini bile bilmeden körü körüne imamlar ve tarikatlar aracılığıyla yönetildiğimizi görüyoruz. Şimdi o zaman demek ki klasik bir sonuç. Zenginleşen insanlar akla, bilime, kültüre önem verir. Dinsel inancından vazgeçmez ama her şeyi dinle açıklamaktan vazgeçer. Peki İslam dünyasına bakıyoruz. İslam dünyası ilk önce Avrupalılar gibi her şeyi bilimle açıklayıp şunu diyorlardı. Mesela bugün yaptığımız şey, araştırmaya gerek yok. Her şeyi Allah yarattı zaten. Her şeyi Allah yarattıysa o zaman araştırmanın da hiçbir mantığı yok. Allah'ım ne güzel yaratmışsın. Biz buna skolastik düşünce diyoruz. Avrupalılar ne yapıyor? Avrupa'da bilim insanları arkadaşlar bir şeyi araştırıyor ve bunun matematiğini, denklemini buluyor. Sonra da dünyadaki, evrendeki sistemleri inceliyor ve ondan sonra bu kanıtları bulduktan sonra onlar yine dinden vazgeçmediler. Ama şöyle vazgeçmediler. Bu sefer oturup diyorlar ki ey güzel Allah'ım ne kadar güzel bir sistem yaratmışsın. Ama kanıtlayarak yapıyor adam. Bizimkiler oturduğu yerde her şeyi Allah yarattı. Tamam, her şeyi Allah yarattıysa o zaman zaten dünyada yapacak bir şeyimiz yok. Her şeyi kaderimizse o zaman evde oturalım, hiç çalışmayalım. Her şey bize para gelsin. Yani biz bu mantıkta olduğumuz sürece Avrupalıların bu arkadaşlar anlayışına ulaşamayacağız. İşte Avrupa'da Rönesans'tan sonra bilimsel bilginin zevkini aldıktan sonra artık tamamen arkadaşlar ne yaptılar? Dinsel görüşlerden uzaklaşıp bilim, kültür ve sanata değer verdiler. Bu arada akıllarına bir fikir geldi. Dediler ki neden hep İncil'i papazlar okuyor ya? Neden? Neden biz okuyamıyoruz? O zaman Aforoz Enterde Endülüjans'ın İncil'de olup olmadığını kontrol edebiliriz. O zaman dediler biz Latince bilmiyoruz ama Antik Latince. Mesela Almanlar için Almanlar Latince bilmiyor. Peki Almanlar İncil'i okuyamayacak mı hiç? O zaman aldılar arkadaşlar matbaa sayesinde İncil'i Almanca'ya çevirdiler. Ve bundan sonra Almanlar yavaş yavaş kendi dinlerini merak etmeye başladılar. Açtılar, İncil'i okudular. İncil'i bir okudular, afaroz yok, enterdi yok, endülüjans yok. Ruhban sınıfının bu kadar etkin olduğu bir düzen yok. Ve dediler ki 1100 yıldır bizi kandırıyorlarmış. Peki bunların gözünü açan bir kişi oldu Almanya'da. Martin Luther. Arkadaşlar bir açıklama yaptı ki 95 tezlik gitti Katolik Kilisesi'nin duvarına yapıştırdı. Dedi ki Ki 95 maddenin hepsini bilmemize gerek yok. Zaten biz Hristiyan değiliz. Ayrıca 95 maddeyi Hristiyan da olsak arkadaşlar ezberlememize gerek yok. Bir madde var ki zaten her şeyi açıklıyor. Martin Luther kilisenin duvarına yazdığı 95 maddelik tezin bir tanesinde, bir maddesinde Tanrı ile kul arasına kimse giremez. Papazların insanları dinden çıkartma gibi, yani aforoz, onların günahlarını affetme gibi, yani endülüjans, günah affı belgesi satma gibi endülüjans ya da insanları yargılama gibi engizisyon mahkemeleri hakları yoktur. İncil'de bunların hiçbirini bulamazsınız diye bir açıklama yaptı. Arkadaşlar peki daha önce hiç böyle bir ahlaklı papaz çıkmamış mı? Çıkmıştır kesinlikle. Ama neden o arkadaşlar kimse o ahlaklı papazı dinlemedi? Çünkü hiç kimsenin okuma yazması yoktu. Adam getirip şöyle bir kaynağı gösterse, alın işte İncil burada, bakın böyle bir şey yok dese, bunların <clears throat> Avrupa'daki insanların bunu denetlemesi, bunları kontrol etmesi mümkün değildi. O zaman yapılacak bir şey yoktu. İnsanlar doğruyu söylese de hatta doğruyu söylenen taşlanıyordu. Papa'ya inanıyor, ahlaklı papazları öldürüyorlardı. Papa'ya inanıyor ve Papa'nın aforoz ettiği din adamlarını taşlıyorlardı. Ve sonuç itibariyle ahlaklı adamlar çıksa da halkı etkileyemediler. Martin Luther döneminde ne değişmişti? Martin Luther döneminde halk zenginleşmişti. Kitap alacak paraya sahip oldu. Matbaa sayesinde kitaplar ucuzladı. Martin Luther dedi ki arkadaşlar ben İncil'i çevirdim Almanca'ya, kendi dilinize. Bakın burada aforoz enterdi yok dediğinde insanlar o bilimin verdiği merak duygusuyla gerçekten ya İncil'de bunlar yok mu deyip açıp okumaya başladılar. Arkadaşlar bir toplum kendi kitabını, kutsal kitabını açıp okumaya başladığında din adamlarının etkisi biter. Neden? Çünkü din adamlarının aptalca hurafelerini, yalanlarını artık arkadaşlar kimse kimseye yutturamaz. O yüzden de bizim de Atatürk döneminde Kur'an'ın Türkçeleştirilmeye çalışılması ve halkın Kur'an okutulmasına teşvik edilmesi ama Arapçasını değil Türkçesini anlayarak teşvik edilmesinin sebebi de buydu aslında. Ancak biz reform hareketlerini maalesef ki gerçekleştiremedik. Hala sadece aynı şekilde Arapçasını okuyup bilmediğimiz bir duayı namazlarda kullanıyoruz. Anlamını bile merak etmiyoruz. Ve böylelikle her şeyi imamlara, din adamlarına sormak zorunda kalıyoruz. Peki Avrupa'nın bu işi nasıl çözdüğünü arkadaşlar anlattık. En önemli nokta kendi dinini, kitabını kendi dilinde okuyarak, anlayarak okumakmış. Rönesans'tan sonra Avrupalılar buna ulaştı ve önümüzdeki hafta anlatacağımız arkadaşlar yeni bir toplumsal gelişme yaşandı. Reform. Bu kez Almanya'da çıktı. Coğrafi keşifler İspanya ve Portekiz'de, Rönesans İtalya'da ama Reform Almanya'da gerçekleşecek. Önümüzdeki hafta reform hareketleriyle konumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Önemli bir gelişme. Bugün girmiyorum çünkü arada kalınca baştan anlatmamız gerekecek önümüzdeki hafta. O yüzden sizi daha fazla yormayacağım. Burada bırakıyoruz bugün Rönesans'la. Haftaya da reform başlığıyla anlatacağız ve Avrupa'nın en önemli sıçrama noktalarından bir tanesini de haftaya bırakmış oluyoruz. Şu an sorunuz varsa sorumuzu alayım arkadaşlar. Anlamadığınız bir nokta var mı? Sormak istediğiniz bir şey var mı? Eğer sormak istediğiniz bir şey yoksa önümüzdeki hafta reform hareketleriyle karşınıza tekrar geleceğiz. O güne kadar görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz hocam.
Kendinize iyi bakın. Güzel çalışın. Bu dönemi iyi değerlendirin arkadaşlar. Özellikle evde olduğumuz günleri. Kendinize iyi bakın.